Ya.
Aldı işte ortaya.
Hayda. Ortaya.
Dram.
Dram. Son söz söylemek.
Aramak.
Aramak. Evet. Rimel. Ruj da olur aslında. O ortaya mı yapsın?
<laughs> Ortaya gidelim. Ben ikisini de çok seviyorum.
İkisi de güzel.
Galiba üniversite ya. Ben bunu üniversite olarak seçeceğim.
Sen daha liseyi bitirmedin mi?
Evet.
İkisi de.
Yani.
Dışarı çıkmak. Hayır, dışarı çıkacağız. Hadi hadi akşam kahve. Ah geceler, sensiz geceler.
Adel.
Aksiyon, aksiyon.
Atla binme. Oo, anı yaşamak.
Ay.
Buraya gel. <laughs> Biz çok eğlendik.
Umarım siz de eğlenirsiniz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Balam gül balam, gecelerim keder, ay balam gül balam, aşkımız oldu heder, geceleri geziyorum, seni bulamıyorum. Ay balam gül balam, ağlatma yeter yeter. Yazdı şükürler olsun, senden başka bir el bana dokunursa haram olsun. Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun. Özledim başım, ağrısı yadımdadır yarım canım, gayrısı yadımdadır. Onda gördüm seni, mükemmel rahatım, gizlice arvadım, ağrısı yadımdadır. Ay balam gül balam, gece.